itopya.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda alıştığınız serilerden bir tanesi olan sistem toplama serisine devam ediyoruz yine. Bugün yanımızda KUARK-EAGLE var. Gigabyte RTX 4060 ve Intel i3 13100F ikilisine sahip. Gelin şimdi sistemi toplamaya başlayalım. İlk parçamız anakartımız. Burada Gigabyte'dan H610MK DDR4 modelini kullanıyoruz. H610MK görmüş olduğunuz gibi LGA 1700 soket tipine sahip. Bu ne demek oluyor? Intel'in en güncel serisini destekliyor. 12, 13 ve 14. nesil işlemcileri bu anakartta kullanabiliyorsunuz. Hemen yanında RAM soketlerimiz bulunuyor. Burada 2 adet RAM slotu bizi karşılıyor. Zaten anakartın isminde de DDR4 ibaresi mevcuttu. Intel'in yeni neslinde bildiğiniz gibi DDR4 ve 5 seçenekleri bulunuyor. Biz burada DDR4'ü kullandık. Fiyat performans açısından bir dengede kalabilmek için. Hemen alt tarafta M.2 SSD yuvamız bulunuyor. Bir adet yüksek hızlı M.2 SSD'mizi burada kullanabiliyoruz. Bunun dışında SATA bağlantı noktalarımız yine anakartımızın üzerinde bulunuyor. Ve bunun dışında tabii ki arka portlar bizim için önemli. Burada da çevre birimlerimizi bağlayacağımız bağlantı noktaları bulunuyor. Anakartın üzerine takacağımız ilk parçamız işlemcimiz Intel i3 13100F. Bizim fiyat performans sistemlerde sevdiğimiz, kullandığımız işlemcilerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi i3 işlemciler artık eski imajından kurtulmuş durumda. Eskisi gibi çok kötü gözle bakılmıyor. Gayet yüksek performansı i3 ailesinde bulabiliyoruz. Özellikle sanal çekirdeklerin, yani iş parçacıklarında bu işlemcilerde artmasıyla tercih edilen işlemcilerden bir tanesi oldu i3 serisi. Burada bizi 4 adet çekirdek karşılıyor. Bu 4 çekirdek de performans çekirdeği. Bildiğiniz gibi Intel'in yeni hibrit mimarisinde verimlilik çekirdekleri de bulunuyor. Ancak bu işlemci içerisinde herhangi bir verimlilik çekirdeği yok. 4 çekirdek de performans çekirdeği olarak çalışıyor. Bu işlemciler temel olarak 3.4 GHz'de, güce ihtiyacınız olduğu anlarda ise 4.5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Bunun yanında iş parçacığı demiştim. 8 adet de iş parçacığı bulunuyor. Her işlemci montajından önce yaptığım hatırlatmayı yine yapıyorum. İşlemci üzerindeki üçgenle anakart soketi üzerindeki üçgenin denk gelmesi gerekiyor. İşlemciyi sokete bırakıyoruz. Ardından kapağı indirip kolu kapatıyoruz. Hemen ardından kutu içerisinden çıkan stok fanımızı da yerleştiriyoruz. Daha iyi ve daha kararlı bir sistem performansı için toplam RAM kapasitesini iki bellek modülüne bölmek her zaman daha iyidir. Biz de bu sistemde 16 GB toplam kapasiteli bir RAM kullanıyoruz ve 8-8 2 adet bellek modülümüz var. Bunlar Goodram'in IRDM Pro modelleri. Montajdan önce RAM slotlarının iki yanındaki bu kulakçıkları açıyoruz. Ardından belleklerimizi yerleştiriyoruz. Burada kullanmış olduğumuz bellekler 3600 MHz bir frekans hızına ve CL18 gecikme değerine sahip. Ve tabii ki depolamada M.2 SSD tercih ediyoruz çünkü çok daha hızlı, çok daha seri. Burada Kioxia'nın 500 GB'lık M.2 modelini görüyorsunuz. 500 GB ortalama bir oyuncu için yeterli oluyor ancak 1 TB'a yükseltmek isterseniz veya daha fazlasını isterseniz özelleştirme seçeneklerinde farklı modeller sizi bekliyor olacak. Bunun dışında RAM ve işlemcide tabii ki bunlar geçerli. Farklı özelleştirme seçenekleri sizin için açık olacak.
Son zamanlarda çok sık gördüğümüz ve görmekten memnun olduğumuz vidasız M.2 SSD montajı mevcut. Bu şekilde SSD'mizi hafif çapraz takıyoruz. Ardından yerleştirip pimi kapatıyoruz ve montaj tamamlanıyor. Ve şimdi de sıra kasamızda Thermaltake'in S200 modeli. S200 sevdiğimiz kasalardan çünkü en önemli sebebi önünün mesh olması. Mesh olması bizim sistemimizin daha rahat hava almasına olanak sağlıyor. Bunun yanı sıra yanında görmüş olduğunuz gibi temperli bir cam bulunuyor. Bu hem sağlam hem de estetik bir duruş katıyor. Teknik olaraksa içerisinde 4 adet 120 mm'lik fanla birlikte geliyor. Bunlardan 3 tanesi önde, bir tanesi arkada. Öndeki 3 tane de aydınlatma bulunuyor. Bunun farklı aydınlatma animasyonlarını yapabiliyorsunuz. Gerek anakartınıza bağlayarak, anakartınızda da eğer bir destek yoksa kasanın kendi kontrolcüsüne bağlayarak reset tuşu üzerinden kontrolünü yapabilirsiniz. Arkada bulunan fanımızda ise herhangi bir aydınlatma bulunmuyor. Bu düz siyah fan olarak geliyor. Fanların dışında güç kaynağı da kasamızın içerisinde geliyor. 550 Watt 80 Plus sertifikasına sahip bir güç kaynağı bulunuyor. Bu da sistemimiz için yeterli olacaktır. Bunun dışında eğer ki sistemde sıvı soğutucu tercih edecekseniz ön tarafta 360 mm'ye kadar, yukarıda ise 240 mm'ye kadar sıvı soğutucuları bu kasaya takabiliyorsunuz. Arkaya da dilerseniz 120 mm'lik radyatörlerinizi kullanabilirsiniz. Anakartı yerleştirmeden önce arka plakayı takıyoruz. Arka plakanın ardındansa anakartımızı takıyoruz. Arka taraftaki kontrolcüde sadece 3 tane fan girişi olduğu için öndeki fanlarımızı oraya bağladık. Arkadaki egzoz fanı içinse anakart üzerindeki SYS fan soketini kullandık. Anakartı kasaya yerleştirdiğimize göre şimdi anakartın üzerindeki bağlantıları yapabiliriz. Bunlar güç ve bağlantı noktalarının bağlantıları. Güç bağlantısı zaten anakartımıza gerekli gücü verecek olan bağlantılar. Ön port bağlantı noktaları ise şu şekilde. Burada 2 adet USB 3.0 bağlantı noktası görüyoruz. Gerçekten 2 adet hızlı bağlantı noktasının olması güzel bir detay olmuş. Burada biri mikrofon, biri kulaklık olmak üzere 2 adet 3.5 mm jack'ı, 1 adet güç tuşu, 1 adet reset tuşu ve bilgi ledlerini görüyoruz. İlk bağlantımız 3.5 mm jackları kullanmamızı sağlayacak olan HD audio bağlantısı. Daha sonrasında ise öndeki 2 adet USB 3.0'ın bağlantısını yapıyoruz. Kasamızın dahili kontrolcüsünden bahsetmiştik. Bizim anakartımızda bir RGB başlığı olmadığı için burada reset tuşunu animasyon kontrolü için dahili kontrolcüye bağlıyoruz. Kasamızın arka tarafını açmışken depolama anlamında yapabileceğiniz genişletmelerden bahsetmek istiyorum. Burada 3.5 inçlik hard disklerinizi veya 2.5 inçlik SSD'lerinizi takabileceğiniz bir alan bulunuyor. Hard diskinizi buradaki alanı SSD'lerinizi de üste takabilirsiniz. Aynı zamanda burada da yine 2.5 inçlik SSD'leriniz veya 3.5 inçlik hard diskinizi takabileceğiniz bir alan bulunuyor. Arka taraftaki reset bağlantısını yaptıktan sonra ön taraftaki F panele devam edersek ilk önce HDD LED'i bağlıyoruz. Artı solda, eksi sağda, bu bilgiye kitapçığınızdan da erişebilirsiniz. Yine artı solda, eksi sağda olacak şekilde power LED'i bağlıyoruz. Hemen yanına ise power switch bağlantısını, yani güç tuşunun bağlantısını yapıyoruz. Reset switch zaten az önce bağladığımız üzere arka tarafta aydınlatma kontrolünü yapacak. Güç tarafında ilk bağlantımız 8 pin CPU bağlantısı.
Hemen ardındansa 24 pin bağlantısını yapıyoruz. Ve sistemimizin göz bebeği tabii ki ekran kartımız Gigabyte GeForce RTX 4060 Eagle OC modeli. Bu model 8 GB'lık bir bellekle birlikte geliyor. Yani 8 GB'lık bir VRAM'imiz bulunuyor. Tabii ki Nvidia'nın en önemli teknolojilerini yine bu kartta destekliyor. RTX 4060 eğer ki Nvidia'nın yeni RTX 40 serisi ailesine girmek istiyorsanız tercih edebileceğiniz en fiyat performans modellerden bir tanesi. Kutuyu açarken de söylemiştim zaten Nvidia'nın teknolojilerini destekliyor diye. Bu teknolojilerden ilkine bakacak olursak tabii ki isminde de bulunan RTX. RTX artık oyunlarda en sevdiğimiz teknolojilerden bir tanesi haline geldi. Çünkü ışın izleme gerçekten çok farklı bir oyun deneyimi sunuyor. Bildiğiniz gibi kartın içerisinde bulunan RT çekirdekleri ışığı gerçek zamanlı olarak hesaplıyor ve yansımaları, gölgeleri buna göre yapıyor. Aynı gerçek hayattaki gibi bir oyun deneyimi bizi karşılamış oluyor. RTX'in yakın arkadaşı diyebileceğimiz bir diğer teknoloji de DLSS teknolojisi. Özellikle RTX 40 serisiyle birlikte DLSS 3 ve 3.5'a kavuşmuş olduk. Bunun bize performansta 3 ila 4 katı kadar bir artışı mevcut. Yapay zeka sayesinde görüntü yeniden ölçeklendiriliyor ve çok daha bir az enerji tasarrufuyla daha yüksek kalitede bir görüntü görüyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki Frame Generation mevcut. Bu direkt olarak yapay zekanın oraya yerleştirdiği yeni pikseller oluyor. Yani herhangi bir düşük render'dan yüksek render alma durumu olmuyor. O an oraya canlı piksellerle dolduruyor ve çok daha dolu, çok daha yüksek FPS alabildiğimiz, aynı zamanda görüntüde de herhangi bir kayıp olmayan bir akıcı teknoloji haline gelmiş oluyor. Belki kullanmadan önce fark etmediğiniz ama kullandıktan sonra da vazgeçemeyeceğiniz bir diğer teknoloji refleks teknoloji. Sistemdeki girdi gecikmesini ciddi oranda düşürüyor. Bu rekabetçi oyuncuların özellikle çok tercih ettiği bir özellik. Rekabette olmasa bile God of War gibi hikayeli oyunlarda bir boss'la savaşırken bile çok işinize yarayan, gerçekten yokluğunu aratan bir teknoloji. Bunun dışında tabii ki Nvidia'nın Studio ve Broadcast yazılımlarını da bu ekran kartı üzerinde kullanabiliyorsunuz. Ancak bu performansın devamlı olmasının bir koşulu var. Tabii ki kartın serin çalışması. Burada görmüş olduğunuz gibi Gigabyte'ın soğutma teknolojisi devreye giriyor. Bu fanlardan ikisi aynı yönde, ortadaki ise farklı yöne dönüyor. Bu sayede içeriye en doğru hava basıncı verilmiş oluyor ve türbülanstan kaçılmış oluyor. Bu ortada görmüş olduğunuz soğutma bloğuna taze hava en iyi şekilde iletilmiş oluyor. Buradan çıkan sıcak hava da yine yan taraftan ve diğer soğutma kanallarından tahliye oluyor. Ayrıca arkadaki backplate de yine arka tarafı koruyor ve pasif bir soğutma sağlıyor. Ekran kartı montajından önce son bahsedeceğim şey ise bağlantı noktaları. Burada bizi 2 adet display, 2 adet ise HDMI bağlantı noktası bekliyor.
Sırada ilk çalıştırma var. Ve ilk çalıştırmada fanlar dönüyor, işlemci fanı dönüyor, animasyonlarda bir sıkıntı yok, ekran kartımızın fanları da dönüyor. Şöyle reset tuşu üzerinden aydınlatma kontrolünü de size bir göstermiş olayım. Buradan size mevcut animasyonlar içerisinde en düzgün geleni, en hoşunuza gideni kullanabilirsiniz. Şimdi sistemin kurulumunu yapacağım, ardından oyun testlerini gerçekleştireceğim ve kapanış için tekrar karşınızda olacağım. Oyun testlerine geçeceğiz demiştim ancak ondan da önce ufak bir ASMR seansı yapalım. Oyun testlerine girmeden önce sistemle ilgili çok önemli bir bilgiyi daha vermek istiyorum. Bu sistem içerisinde dahil olarak Windows 11 hazır olarak geliyor. Yani sizin aldıktan sonra bir işletim sistemi kurmanıza gerek kalmıyor. Sistemde ekran kartını takıp, ki bunu videoda zaten göstermiştik. Daha sonrasında açma tuşuna basıp Steam'inizi, EA'nizi veya herhangi bir oyununuzu artık ne oynayacaksanız yükleyip oyun oynama keyfini yaşamak dışında yapmanız gereken bir şey kalmıyor. Windows 11 içerisinde hazır olarak geliyor. Şimdi gelin oyun testleri kısmına geçelim.
KUARK-EAGLE'ın oyun testlerini görmüş olduk beraber. 1080p oyunculuk için iyi bir kart olduğunu söyleyebilirim. 4060'ın gerçekten 1080p oyunculukta yüksek FPS'leri alabiliyorsunuz ya da iyi bir kaliteli oyun oynayacaksanız AAA oyunlar, yani bunlarda yüksek ayarlarda yüksek FPS alabiliyorsunuz. Bu sistemi satın almak için açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok hazır sistem itopya.com'da sizi bekliyor. Bu sistemleri dilerseniz internet sitemizden, dilerseniz ise mağazamızdan satın alabilirsiniz. Bunun gibi birçok sistem incelemesi ve ürün incelemesi de yine bu kanalda olacak. İndirimler ve fırsatlar için de sosyal medya adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.